Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün uzak Minecraft'ta Skywars oynuyor ve Skywars yeni bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar, çoğu kişinin aklında bu soru var. Çekiliş niye açıklanmadı hala? Aga çekiliş bakın 2 gün sonra açıklanacak. Aşağıdaki linklere çekiliş videomuz var. Oradan da çekilişe katılmayı unutmayın. 2 gün sonra açıklanacak çekiliş. Şu an katılım belki hala oylama yapmadım. Bir saat kala yapacağım oylamasını. O zaman zaten bir video çekiyorum onunla alakalı, haberiniz olsun. Aşağıda Discord sunucumuz var arkadaşlar. Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Oynuyoruz, eğleniyoruz falan. Fistan yani 100 kişilik bir aileyiz orada da. YouTube'da da 1600 kişilik. Vallahi 1700 olacağız arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum ya. Vallahi hepinize teşekkür ediyorum. Hemen şuradan eşyalarımızı topladık. Aynen abi. Şu an giydim aynen. Hemen şunu şuraya alalım. Ya neden bir şeyden aynı böyle kaç tane bin kaç tane vermen gerekiyorsa. FPS'im bakın T-Hive'a girince benim FPS'im düşüyor ya. Kullandığım pekle alakası bile yok. Bak yerine bak yine kastı. Ben ne anladım biliyor musunuz? Şuradaki yazılar çıkınca benim oyun kasıyor büyük ihtimalle. Yo. Aynen abi ya. Yazılar çıkınca oyun kasıyor benim ya. T-Hive de çok boktan şeylere getirmiş yemin ediyorum. En gereksiz şeyleri oyuna nasıl sokabiliriz diye getirmişler. Gitmez ha, kesin gitmez. Aha gitti vallaha. Aga şuradan seni hızlıca alalım. Seni alalım. Seni alalım. Şunları hızlıca alacağım. Tamam. Şurada iki adam var. Şuradan seni alayım. Şuradan da seni. Aga ben kaçayım mı şuradan bir? Aa, hiç yakıştıramadım arkadaşlar şu an. Ben anlık bazen susuyorum, oyunuma odaklanıyorum çünkü, kusura bakmayın. Like tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like tuşuna basıp kanalıma abone olmayı, bildirimleri açın. Siz de 1600 kişilik Eirax serisine katılın. Hadi bakalım 2000 olacağız. Abi ben bir gidebilir miyim şuraya? Tamamdır. Beni bırakın evime vallahi. Şu bakalım arkadaşlar, oynuyoruz oyunu. T-Hive'a hala alışamadım. Benim elim her şeyim Cubecraft'a alışmış. Ne yapacağımı diyorum şu an mapleri desen geç mapleri de. Arkadaşlar hani her şeyim rekt sistemi burada biraz farklı gördüğünüz üzere. Bakın abi eğim kayıyor. Abi bak ya, of ya. Allah Allah, gel ya. Lan adam cidden ısrarlı çıktı usta. Aga adam cidden ısrarlı çıktı ya. Ha salak buradan çıkıyor. Ya aga gelir misin ya? Sen ne yapmaya çalışıyorsun anlamadım ki. Rekt de atamıyorum ki adama ya.
Ya bak kendi kendine duruyor ya. Kendi kendine yavaşlıyor ya. Durduk yere duruyor, sonra niye adam bizi öldürüyor? Bak abi sen, abi bu ne ya? Ya cidden bu MCP kadar daha boktan bir oyun. Ah düş ya. Allah Allah. İki takım kaldı. Biz Diamonds, bir tane de gri kaldı abi. Hemen alacağız. Vallahi MCP kadar daha boktan. Hani abi Minecraft var ya, Minecraft Mojang var ya, yani hiç önemsemiyor ya. P'ye umursamıyorlar abi. P'yi önemsemiyorlar. Atmışlar köşeye. Bir de yetkili vermişler. Belki ilgilenir demişler anasını satayım yetkili. Yetkili de ne kadar ilgilenirse valla. Ne kadar getirisi var ben MC... Alabilir miyim seni? Kanki ya. Seni vallahi alırsam çok mutlu olacağım. Oğlum bana nasıl hala vurabiliyorsun? Lan düş. Bu ne abi? Lan Team Winner. Kazandım mı ben? Kazanmış mıyım? Bir şeyler mi kazandım? Kazandık abi. Eirax ailesinin gücünü ilk parttan gösterdik. Eirax ailesinin gücünü gösterdik arkadaşlar. Eirax ailesine katılmayı, like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki Eirax ailesine katılırsınız. Hadi bakalım. Yorumlar kısmına like attım, abone oldum, bildirimleri açtım yazarsanız yorumunuza kalp edeceğim. Bakalım ben bir şeyler açtım. Daha demin fark ettim. Island Flag'ımı açmıştım zaten. Kill Praise diye bir şey açmışım. Atmamışım. Kusura bakmayın. Aa, bundan açmışım. Hoverbird. Hoverbird. Aga bir şey açtım daha yeni bilmiyorum. Açmışım işte arkadaşlar. Açıyoruz Allah'a şükür bugün de. Bakalım seviyemiz 3 mü oldu? Aynen abi 3 oldu. Oyun kazanma. Aa benim skinden lan. Ha buymuş. Ya, o kadar da önemli bir şey değilmiş arkadaşlar. Yani neyse bakalım seviyemizi arttırıyoruz gördüğünüz üzere. Bunda seviye çok önemliymiş. Bakın bedavadan bir şeyler kazanıyorsunuz T-Hive'da. Sonra banda yemiyorsunuz. Hile koruması da güzel. T-Hive oynanır demek ki abi. Bunu öğrendim. Ben zaten bu oyun sisteminde alıştım gayet. Oynamaya çalışıyoruz işte arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar hani Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın aşağıdaki linkten. Discord sunucumuz 96 kişi. 4 kişi daha gelince 2 kişiye moderatörlük verilecek. Discord moderatörlüğü. Hani moderatör eksikliğimiz var birazcık. Ondan dolayı orayı doldurmak için 100 kişi olunca bir kayıt yeri açacağız. Oradan da Discord'umuza gelebilirsiniz. Belki moderatörlük size çıkar. Siz zaten yok yaşım şu kadar, yok bu, yok bu falan bir şeyler yazacaksınız. Onun moderatörümüz Discord yetkilimiz Xfester halledecek. <laughs> Xfester selam olsun kanka sana izliyorsan bu videoyu. Discord moderatörümüz vallahi her şeyimizi o yapıyor. Biz de oturup izliyoruz. Tebrik ederiz. Adam uğraşıyor vallahi Discord'umuzda. Her gün yeni bir yenilik arkadaşlar. Her gün bir eğlence. Oyun modları. Kendi botlarımız falan var. Allah'a öyle eğleniyoruz. Aa bakın benim. Usta ya. Yakan kılıç nedir ya? Aga almayayım ben seni. Almayayım ben seni. Hadi be. Oy. Oy. Canım az, canım az.
Tamam abi, tamam, konuşuyorum konuşuyorum, susmadım, ölmedim hala. Hala ayaktayım abi. Öldüremezsiniz lan beni. Eirax ailesini abi oyunum kasıyor. Arkadaşlar oyunum kasında ben bir yere bunu atıyorum. Çünkü adam gelince benim oyunum kasarken almasın. Bu oyun kasma sebebini hala çözemedim. Ve pekten alakası yok ya. Ben bu pekte bayılıyorum. Tamam mı? Ben bu pekte bayılıyorum. Bunu ölsen de bırakmam ben. Adam seni almam lazım. Aa, adama yanlışlıkla direkt attım lan. Usta adam. Arkadaşlar <laughs> sakinim. Abi ya adama çok üzüldüm. Vallahi adama yanlışlıkla rekt attım ya aşağı düşürmek yerine. Neyse bakalım. Şurada bir adam var. Hemen o adama gideceğim. Ben adamları kesmeye gidiyorum. Ortadakiler güçleniyor. Benim için çok büyük bir sıkıntı. Büyük ihtimalle ikinci olacağım. Neden derseniz ortadakiler çok güçlü. Çünkü adamlar eşya topluyor şu an. Tamamen elmas set falan. Ben de diğer adamları kesiyorum. Adam hem azalıyor. Ben hem set kasamıyorum. Adam. Bu ne? Aa, bu ne? Kardeşim. Ne yapıyorsun? Usta ne yapıyorsun ya? Adam bir vurdu zık bir kalp. Tamam, seni de aldık basit bir şekilde. Bakalım arkadaşlar kaç kişi kaldı? 3-4 kişi kalmış valla. 3-4 kişi hoppala bak. Neyse arkadaşlar hemen şunu şuraya alacağım. Bunun yanı sıra sen bir git, seninle işim yok artık. Seni şuraya alacağım. Tamam. Arkadaşlar bir şey mi öğrendim ben? Bunu bir arkadaş yorumlar kısmına yazmış. Bunu bilmiyordum. Maden işlerini biliyordum. Ananı satayım. Hayır hayır hayır. Ay az daha aşağı düşüyordum. Az daha aşağı düşüyordum. Tamam tamam, sıkıntı değiliz. Sıkıntı da değiliz. Frozen Boombox. Eğilince böyle sıkıyormuşuz, gidiyormuş. Böyle gidiyor mu? Gitmiyor. Ha, gidiyor. Bir dakika deneyeceğim. Aku abi 2 1 vs 1 kalmışım. Arkadaşlar şu an ben 1 vs 1. Ha, ateş yükü yeri yakmak için. Abi adamın ilk vuruşları of ya, elime kazma aldım ya. Abi biliyorum ikinci olacağımı biliyorum, ben adamları kesmeye gidiyorum, adam ortada geziyor, loot falan eşya falan topluyor ya. Şuna bak ya, ikinci olduk ya. Aqua Team vermeyin bana ya. Ya abi vallahi bak en nefret ettiğim ne şey biliyor musunuz? Bakın bu adamlar ortada böyle eşya toplarken ben başkalarını kesiyorum. Hadi onu geçtim, hadi onu geçtim. Salak gibi elime kazmayla vurmasaydım orada. Eğim falan adam akıllı alabilseydim ki zor eğim almak.
Kazanırdık. Money seviye 6 6 diyor. Ben daha seviye 3'lerde sürünüyorum. Overpred Money. Ya bu para olayını anlamadım ben. Neyse arkadaşlar, seviye atlayarak bir şeyler alabiliyoruz. Ben zaten sadece video için girdiğim için oyuna. Bir de siz biriniz çoğu kişi arkadaşlık attı, onları hala kabul edemedim, onu fark ettim. Tamam, elimden böyle alınabiliyormuş. Bakalım arkadaşlar, bu da son partimiz olsun valla. Dediğim gibi arkadaşlar, Discord'uma gelmeyi unutmayın. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki Eirax serisine katılın valla. Aşağıda Discord'umuz var. Ve çekiliş devam etmekte. Bak, çekiliş devam etmekte. Çekilişe de aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Purple Team en sevdiğim renk. Benim kendi rengim arkadaşlar mor. Hadi bakalım purple. Purple. Hemen şunları alalım. Umarım kazanırız. Bir heyecanlık deneyeceğim çünkü. <laughs> Neyse bakalım, hemen şuraya atlayalım. Şunu kıralım. Bir şey deneyeceğim. Olmuyor. Arkadaşlar dediğim gibi like tuşuna kanalıma abone olmayı unutmayın ki Eirax serisine katılın. Valla. Hemen şunu giyeyim. Şunu giyeyim. Şunu giyeyim. Tamam. Tamam. Bakın. Hayır hayır. Ay tamam. Ay tamam tamam tamam. Bakın abi, bir şeyler deniyorum. Ya açarım daha hızlı toplarım ha. Bu ne? Hiç toplatmasan daha iyiydi. Bu okların olayını ben niye o kadar değerli olduğunu hala henüz anlamış değilim. Elime şu kılıcı almam lazım. Ses kasamıyorum. Hemen şuraya gireceğim. Seni yanlışlıkla açtım. Tamamdır. Çoğu şey gereksiz zaten gördünüz. Abi bak ya, gidin ya. Sen gelsen ne işe yarıyorsun bilmiyorum ama. Diasetiz, Diasetiz, C8 adamlar ölüp ölüp duruyor. Ben Diaset oldum. Şimdi şey yapacağım arkadaşlar. Ay tamam, telefonun ekranı bir anda aydınlandı. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Seni alacağım. Bunları aldık. Bana şu an güzelinden bir kılıç lazım. Çünkü set güzel, kılıç kötü olmasını istemiyorum. Kılıç ha. Tamamdır. Usta şunu alalım. Usta setimiz de güzel. Kılıcımız da güzel. Gelen bu ne oğlum? Ortaya gelen yok mu? Aga ya, neredesiniz siz? Şurada bir adam var. Şu adama şundan bir sallamak yok mu? Attım. Ya ah be, keşke o ne? Tea Party. Aga bir dakika bir dakika. Parti falan atılıyor, arkadaşlık atılıyor. Bunu tekrar öğrenmiş olduk. Aga seni bir alsam ben ya.
Usta ne yapıyorsun sen? Ay öl ya manyak. Ölmüyor adam ya. Ben dedi kardeşim ben ölümsüzüm, sen hayırdır yani. Hemen şunları atalım ya. Abi bu set çöp ya. Vallahi billahi çöp ya. Ne, oğlum ben T hayvan olayını hala anlamadım. Niye bu kadar gereksiz çöp veriyor elimize? Şurada ortada bir adam mı var? Yok, ortada şey var. Ortaya bir şundan atmamız yok mu? Bence var. Aslında gerek yoktu ama var. Anladınız siz arkadaşlar, beni anladı çoğu kişi. Çoğu kişi de anlayamadı. Bu çok işe yarıyor bence. Hayır, bence hiç işe yaramıyor. Bir dakika. Açacağız, bakacağız. Şundan bir dakika, ben sustum. Ben bir sustum. Ben bir sus. Usta usta ya. Öf. Küstüm ben. Usta ben bir kaçsam şuradan. Abi ben anlamıyorum ya. Bu adamlar bana çok güzel rekt atıyor. Ben oturup izliyorum bu adamların bana rekt atmıyor. Eğim desen alamıyorum. Sal beni ya. Kanki bu canla benim ağzıma sıçarsın sen ya. Bu canla benim ağzıma sıçarsın sen. Ne yaptın sen? Ne rekt at? Ya abi bakın. Neyse arkadaşlar, like basıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.